Değişmesi lazım. Değiştirmemiz gerek. Değişmesi lazım diyorum ya. Abla buradasın değil mi? Değişmesi lazım. Tamam mı? Değiştireceğiz. Neyin değişmesi lazım? Değişecek. Ay ay ay.
Ha gayret. Başarabilirsin. Hala değişim şart diyor musun?
Değişimden bu kızım. Kaç saattir şunları denemeye çalışıyoruz. Ama en sonunda bulduk, gösteriyorum. Sadece bir tanesini göstereceğim ama. Şu uzunluğa bakar mısınız? Neyse anne, kapıda görmesinler daha fazla. Sürpriz olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Kapıyı açamıyorum. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi upuzun kıpkırmızı tırnaklarım oldu. Yani böyle canavar tırnağı gibi, böyle birinin üzerine atlayacağım da yırtacakmışım gibi. <laughs> Zaten hallederim. Şimdi arkadaşlar bu tırnaklarla bir gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağım. Aklınıza gelen her şeyi yapacağım, merak etmeyin. Şimdi ilk gideceğimiz yer A V M. Hızlı şekilde oraya gidiyorum. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi A V M'ye geldim. Hala çok gerginim. İnsanlar bana nasıl tepki verecek bunlarla falan. Aşırı gerginim. İnşallah.
Otoparktaki teyzenin sana bakışını gördün mü?
Evet. İnsanlar böyle falan bakıyor. Şimdi güvenlikten geçeceğim. Normal doğru.
Seni güvenlik almazsa ne yapacaksın? Geç önümden o zaman.
Bak, uçakları görüyor musun? Evet, şimdi ne yapıyoruz? İlk olarak yemek yiyeceğim. Yani ben yaklaşık bu tırnakları üç saat falan harcadım. Ama gerçekten orada tost yememe rağmen bile şu an çok açım. Eren de aç, sen de açsın değil mi? Şimdi gidip yemek yiyeceğim ama orada da size bir sürprizim var. Zaten göreceksiniz. Tamam, ben ne, ne yiyeceğime karar verdim.
Karar verdiniz mi ne yiyeceğinize? Ne yiyeceksin?
Ee, şimdi tabii ben bir tane lahmacun alacağım.
Siparişinizi alabilir miyim?
Acılı olacak. Bir tane de acısız lahmacun olacak.
Tamam. Tamam. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Tırnaklarınız orijinal mi?
Ben biliyordum bunu olacağını.
<laughs> Ben girişteyken herkesin kafası döndü zaten. Ee, bunları kendim yaptım. Benim değil.
Kendiniz yaptınız.
Evet.
Biz ekipçe merak ediyoruz da acaba o tırnaklarla nasıl yemek yiyeceksiniz?
Siz birazdan göreceksiniz. Zaten ben çatal bıçak kullanmayacağım. Direkt bunlarla girişeceğim.
Çok iyi. Çok iyi. Biz de tecrübe edeceğiz. Teşekkür ederim.
İki tane lahmacun.
Bir şey içer misiniz bu arada?
Ee, bir tane de ayran olacak. Sen ne içeceksin Eren?
Bir tane ayran.
Ayran. İki tane ayran.
Hep beraber bekliyoruz bu yemeği nasıl yiyecek.
Tabii ki de ben de merakla bekliyorum.
<laughs> Çatal bıçak yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sürprizim buydu. <laughs> Alamıyorum da ya. Dur şimdi böyle iyice bolca bundan koyacağım.
Kepçe gibi.
Acaba birinden yardım isteseydim bunun için ya.
Şimdi bir, bir sınırımı zorluyorum. <laughs> Fark ettin mi? Benim tırnaklarımın soslara geliyordu bana.
Yani çiğ köfte yemek zorunda değilsin.
Ama tamam da ben bir kere yemek yiyorsam onu yemek zorundayım yani. Çatal gibi. Ha, iğrenç duruyor değil mi?
Eren'in dediğini duydun mu? Çatal gibi dedi.
Baksana içine. <laughs>
Ey!
Ben bunları nasıl yıkayacağım çok merak ediyorum.
Bu soslar hakkında ne düşünüyorsun?
Onu da bir deneyeyim. Onu da bir deneyeyim şöyle. Bu bir tık iğrenç olacak bu arada ama bu cidden iğrenç olacak, ben bunu yapmayayım.
Bunu sen istedin.
Ay midem bulandı. Aşırı midem bulandı şu an. Tamam.
Kolonya ister misiniz?
Ha sen başladın mı?
Başladım valla.
Tamam tamam alırım sen. Ben başladım.
Bu Efendim afiyet olsun. Kolonya ister misiniz?
Teşekkür ederim. Olur. Teşekkür.
Tırnaklarına nasıl olacak efendim?
Beyefendi hala bizi test ediyor.
Bir de şöyle tırnaklarıma da. <laughs> Aa abla yedim lahmacunu.
Evet, lahmacun yedi. Ondan sonra kuzu çiçeğimizi açtı o arkadaki Her şeyi yapabildi yani.
Her şeyimi yedim. Her şeyimi. Çok da güzel, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi bir ödeme kaldı.
Tırnaklarla ödeme de yapıyor.
Bak o tırnaklarla ödeme de yapabiliyorsun.
Bu uzun tırnaklarla ilk ödememi de yaptım.
Evet.
Daha devamı gelecek bugün bundan ama. Tırnaklar ödeyeceğim.
Ne alacaksın bu arada?
Vallahi bilmiyorum da insanların gözüne bunları sokmam gerek. Yani aslında var ya, bakmak bahane, tırnak göstermek şahane. Tamam, burada. Yani o kadar iş arasında bunu da yaptırdın ya. Çak. <laughs> Hadi koş. Niye ben oraya vuruyor? Bilmem, hadi yürü bakalım. Ay bana eşlik et.
Karar veremedin mi?
Ya ben karar veremedim. Argan yağı mı yoksa bu Hindistan cevizli olan mı? Yani ikisi arasında kaldım ama ben argan yağını almayacağım. Bu sefer bunu alayım. Bunun kokusu çok güzel.
Ben senin yerinde olsam kokuya aldanma. Melike bir şey söyleyeceğim ama farkında mısın?
Arkadaşlar ben bir de şunu fark ettim. İnsanların gerçekten özel hayata ve kararlara saygısı var. Çünkü kimse bakmıyor. <laughs> Aynen yolda yürürken böyle çok nadiren oluyor ama onun haricinde kimse bakmıyor.
Bir e, lahmacun yediğimiz yerdeki
Bence çok iyi bir şey bu aslında.
acaba bakılmayacak kadar kısa mı, daha mı uzun yapsaydın?
Değil mi? Düşünmedim değil mi aslında? Bir sonrakine daha da uzun yaptırabilirim. Ama iki üç boyu falan. Ben bunu almıyorum. Ben bunu alacağım.
Ben de sana bir hediye aldım. Okulda e, cüzdan kullanmıyorsun. Paralar sağa sola e, savruluyor.
Ya.
Bu da sana hediyem olsun.
Ama tırnaklarıma çok güzel uyumlu durmuyor mu? Aa dur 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 maske falan da alacaktım ben. Nerede bakayım?
Dur bir saniye. <laughs> E, saç kremim bitti. Saç kremi almam lazım. Şunlardan bir tane alıyorum. Hatta bunlar yeni çıkmış. O yüzden yenisini alacağım. Sonra bir tane de maske almam lazım. Maskem bitiyor çünkü. Ama hangi maskeyi?
Ben de heyecan yaratmaya çalışıyorum burada sana.
Düşünüyorum. <laughs> Tırnağımı yiyeceğim. Aa, bak bundan bir tane alacağım. Yaklaşık yarım saat oldu. Kan ter içinde kaldım. Ve ben hala bağcığımı bağlayamıyorum. Yani o kadar sinir oldum ki şimdi kopartacağım.
Tamam, eve gidiyoruz, sakin ol.
Ya ama bağlayamıyorum anne. Sinir oluyorum, şuna baksana, girmiyor içeri ya. Bağlamıyorum. Bağlamıyorum. Sür arabayı, bağlamıyorum.
Tamam, tamam nefes al, sakin ol, gidiyoruz.
Var ya kafayı yiyecektim çünkü bağlayamıyorum. Yoldayım bir de sinirliyim.
Ama bunu gömmüşsün.
Yani arkadaşlar orası ayrı. <laughs>
Sen çok bunlarla böyle adapte oldun.
Bir şey söyleyeceğim. Hani korkuma, korkuma sesi de bulamadım. Ben ni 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 diyesim geldi, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar eve geldim. Yani tırnaklarım uzun olduğu için böyle yaptığımda bile canım acıyor böyle çiftleştiği için.
Ama şu ses çok tatlı.
Şimdi
O çok tatlı.
herhalde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eve geldim, yaklaşık iki binlik bir harcama da yaptım. Onları sizlere göstereceğim. Hızlı bir şekilde başlıyorum. İlk olarak arkadaşlar böyle bir saç e, kremi aldım ama bu duştan sonra kullanılıyor. Yani saç kremi değil normal bildiğiniz. Bu şekilde çok güzel kokonat kokuyor, çok güzel Hindistan cevizi vanilyalı kokuyor. Bunu hemen şöyle kenara koyuyorum. Daha sonra arkadaşlar patates de geldi bu arada.
Kullananlar da yoruma yazıp bize bilgi verebilirler Melike.
Patates! Patates! Neyse yanımdan birlikte.
Kullananlar da diyorum bize yorum yapabilirler. Bu çok güzel.
Evet işte nasıl kullanabilirsin ya da şunların daha güzelleri var Melike diye mutlaka bana yorumda bulunabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar dışarıda gördüğüm her arkadaşım, benimle fotoğraf çekilen her arkadaşım tırnaklarıma çok şaşırdı. İşte hatta bir arkadaşımız geldi böyle yaptı dedi, video çekiyorsun değil mi dedi. Evet dedim, izleyeceğim falan yaptı. Hani insanlar benim kendi tırnağımı böyle kullanabileceğimi düşünmüyorlar bile. Neyse arkadaşlar daha sonra bir tane de duş jeli aldım böyle Hindistan cevizli.
O ses de çıkacak ille.
O, herhalde. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar bu arada iki tane daha tırnak aldım. Hani bu tırnaklarım yetmiyormuş gibi.
Ay evet.
Gittim iki tane tırnak aldım ama bakın bu tırnaklar çok güzeller. Bunlar çok hoşuma gitti. Onları da bunları çıkardıktan sonra takacağım. Eğer tırnaklarım hala yerindeyse. Daha sonra arkadaşlar böyle şampuandan, kremden, her şeyden önce böyle saç için e, bir maske gibi bir şey aldım. Bunu ilk defa kullanacağım. Tam olarak ben de ne bilmiyorum. O da bu şekilde. Şimdi aslında biraz A S M R mı yapsam anne böyle arkadaşlar bak. Şöyle. Saç kremi aldım.
Ya yalancı.
Saç kremi aldım. Bu yeni çıkmış arkadaşlar.
Gerçekten. Bayağı da indirimdeydi.
<laughs>
Bak dur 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 arkadaşlar, bir de bunu dinleyin bakın. Bir tane maske aldım. Benim kesin bir A S M R kanalım olmalı gerekiyor bu arada. Büyük ihtimalle onu da açarım. Bir tane şöyle yüz maskesi aldım arkadaşlar. İki tane de şöyle kil maskesi aldım, arındırıcı. Daha sonra başka neler aldım efendim? Annem bana bir tane böyle cüzdan aldı. Cüzdanlarım var arkadaşlar ama ben cüzdan kullanan bir insan değilim.
Yani senin şu an şuraya fırlattığın e, çantanın içini göstersen var ya.
Yani arkadaşlar ben kartı atarım bir kenara, paraları içine tıkıştırırım. Öyle bir insanım yani. Çok hoşuma gitmiyor cüzdan kullanmak. Bir tane şöyle cüzdan almış bana sağ olsun. Onu da kullanmayacağım bu arada, <laughs> haberin olsun.
<laughs> Kullanacaksın, haberin olsun.
Daha sonra arkadaşlar şöyle Vaselin'in bir tane e, vücut kremini aldım. Çok tatlı gözüküyor bakın. Daha sonra diğer aldığım şey ise böyle yine Vaseline kokonatlı.
Kediye bakar mısın, sözünü kestim. Ben neredeyim diyor.
Kokonat diyorum. Kakaolu bir tane vücut e, kremi aldım.
Gerçekten kakaolu kokuyor mu? Ya da rengi ne renk, hiç bakmadım orada kalabalık.
Evet. Rengi şey bak, bunu öyle beyaz. Bu şekilde ama koko koko kakaolu kokuyor.
Hmm.
Çok da kokmuyor ama var bir gider yani. Ben bunu kullanırım.
Kokuyor kokuyor. Tamam, yormayalım kendimizi.
Aynen, o kadar da kötü değil. Neyse, daha sonra arkadaşlar bir tane saç kremi aldım. Şu şekilde. Böyle saç kremi aldım. Daha sonra da arkadaşlar son olarak bir tane de şöyle,
Onu hangi ara aldın onu görmedim ben.
onu görmedi değil mi? Biliyorum. Senin arkan dönüktü o zaman. Ben de ama farkındaydım dedim bunu da alayım. Bu da çok güzel kokuyor. Kokusu benim çok hoşuma gidiyor. Bir sürü eşya aldım arkadaşlar. Şimdi hem elimdeki tırnaklar ağırlık yaptı, hem yüzümdeki makyaj ağırlık yaptı. Benim ilk olarak yüzümdeki makyajdan, daha sonra da tırnaklarımdan kurtulmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde yüzümü yıkayacağım. Siz de benimle beraber geliyorsunuz. Bu tırnaklarla inşallah bir yerime sokmadan, gözümü gözümü çıkartmadan arkadaşlar güzel bir şekilde yüzümü yıkayabilirim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu tırnaklarımla yüzümdeki makyajı temizleyeceğim. Şöyle ilk olarak yüzüme birazcık su tutacağım. Şöyle bak. Böyle gözlerimi kapatıyorum çünkü çok korkuyorum. Şöyle şöyle. Ondan sonra arkadaşlar yüz temizleme jelimi böyle alıyorum. Ay gerçekten böyle tırnak kullananlar nasıl temizliyor ya? Yani var ya aşırı zor bir şey, kafayı yiyeceğim.
Melike ne oldu?
Allah kahretsin, vallahi gözüme geldi.
Dur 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 dur.
Açamıyorum anne ya, dokunma gözüme.
Melike tamam annem, gir içeri bir bakalım odaya.
Canım acıyor, ne yapacağım?
Şu havluyu al.
Dur dur, kapa kapa kapa. Dur, canım acıyor.
Tamam dur. Melike bak, bir doktora gitmek istiyor musun? Kameraya çektiriyorsun bana ama.
Ya arkadaşlar da bilsin istiyorum da arkadaşlar şimdi benim canım çok acıdı, tamam mı, o an bir şey yapamadım.
Ama böyle durulmaz anneciğim. Kalk bir doktora gidelim.
Şimdi mi anne, böyle mi gideyim doktora?
Haydi çıkaralım tırnaklarını bir gidelim baba.
Hangi ara gideceğim? Hayır.
Babanı bir arayayım istersen.
Canım acıyor ya. Dur belki geçer birazdan. <laughs> Kandırdım.
Sen var ya sen.
Arkadaşlar var ya şu maskarayı gözümden akıtana kadar neler yaşadım. Ee, size böyle bir kandırayım dedim. Size bir şaka yapayım dediğim arkadaşlar.
Ama ben ben yemedim açıkçası.
Zaten annemle biz anlaşmıştık öncesinden. Ee, zaten...
Melike çıkar şu tırnakları. Ben çok yoruldum o sesten, o ağırlıktan.
Aa! Çıkmıyor bunlar.
Getir bakayım.
Çıkmıyor.
Melike yarın okulun var.
Ah! Çok şükür.
Oh be, dünya varmış.
Yani arkadaşlar bak. Böyle yapınca o kadar canım acıyor ki yani gerçekten çok kötü. Ben, ben bunları çıkartamıyorum. Ben bunları gidip bıçakla kazıyacağım vallahi arkadaşlar. Bir şey yapacağım artık. Çekişle çıkartacağım. Benlik bu kadardı. Bir daha da uzun bir süre böyle bir video çekmemeyi planlıyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Umarım şakamı da beğenmişsinizdir. Ben kaçıyorum. Görüşürüz efendim.